Evet, karşımızda harika bir eser var. Hepiniz hoş geldiniz. Sivas'tan selamlar. Bu önümüzde bulunan eser ne Osmanlı, ne Selçuklu, ne Danışment. Bu eser Eretna oğullarına ait bir eser. Valla bu ara Eretna oğulları beni çok seviyor. Nedendir? Yani onlardan çok bahseder oldum ama adını çok bilmediğimiz, kitaplarımızda çok yer vermediğimiz özel bir eser olması dolayısıyla ve bu beyliği de çok fazla, sizi tenzih ederim, tanımamamız dolayısıyla bence konuşmak gerekiyor. Ve önemli bir yapı Dabaz Tekkesi deniyor. Vallahi doğru. Az önce yanımdaki Sivaslı yetkililerimiz bana bu türbenin etrafında dolanarak Dabaz hastalığına şifa arayanlardan bahsetmişti. Hemen bak Sivaslılar yazıyorlar. Buraya Dabaz Tekkesi. Buraya da Güdük Minare deniyor. Yanımda benim on beş yaşında bir kardeşim var. Neydi isim?
Halit. Halit.
Halit'ciğim, kameramanım sensin. Şöyle hemen takdim edeyim sana. Ee, Sivas El Yazmaları Kütüphanesi müdürümüzün oğlu Halit. on beş yaşında. E biliyorsunuz şimdi gençler bizden bu konuda daha iyiler teknolojide. Ondan rica ettim. Buraya geldi biz ziyarete. Şimdi efendim bizde sanat tarihinde mesela Mustafa Cezzar'ın meşhur bin dokuz yüz kırklara ait kitapları vardır elimizde. Mesela e, daha yeni rahmetli oldu. Sanat tarihi duayenlerimizden mesela e, Semavi Eyice hala hayatta. Mesela Oktay Aslanapa'yı yeni uğurladık. Onların mesela çok eski Türk sanatı kitapları vardır. Oralarda bu arkamda gördüğünüz eser restore edilmemiş haliyle o siyah beyaz fotoğraflarıyla gözükür. Neden Güdük Minare ismi verilmiş buraya? Çünkü normalde bu bir cami minaresi falan değil. Bu bir kümbet. Bu bir yapı. Ama yapı itibariyle uzun bir yapı, minare gibi bir hava veriyor ama boyu da kısa. Güdük kalıyor. Bundan dolayı böyle bir isim verilmiş. Eretnaoğulları'na ait bir eser. Bugün sabah Sivas'a ayak basar basmaz havalimanından doğru ilk uğradığımız yer Kadı Burhanettin'in kabriydi. Yani Sivas aslında Sultanlar şehri. Az önce Sivas'ta işte öğle yemeği sırasında kıymetli yetkililerimizle Sivas'a neden Sultan şehir dendiğini konuştuk. Sivas tarih boyunca bir takım önemli devletlerimize aslında başkentlik yapmıştı. Eretnaoğulları Beyliği bunlardan biriydi. Kadı Burhanettin Devleti bunlardan biriydi. Aslında ikisi farklı isimlerle adlandırılsa da aynı devletin devamı şeklindedir. Çünkü o günlerde Moğol istilasının yıkıntısı, tozu dumanı içerisinde bir Uygur Türk'ü, Müslüman bir adam Alaaddin Eretna duruşuyla, hitabetiyle, İnsanlara sükunet verişiyle o kadar çok sevilmiş ki ona aynı zamanda peygamber gibi adam lakabı vermişler. İşte Alaaddin Eretna o günlerde Moğolların Anadolu valisi Timurtaş'a kendi kız kardeşini gelin olarak veriyor. Timurtaş Anadolu'yu terk ettikten sonra onun topraklarını ele geçiriyor. Hatta Moğollarla savaşıyor. Hatta bir ara Ahmet Celayir'le savaşıp onun birliklerini yenip Sivas'ı oradan alıyor ve Sivas'ı kendisine başkent ediniyor. Tabi Eretna Bey bir süre sonra Kayseri'ye geçiyor ve Kayseri'de vefat ediyor. Hanımı Doğa Hatun'un yaptırdığı medresenin içerisinde bugün karı koca yan yana yatıyorlar. Alaaddin Eretna'dan sonra yerine oğullarından Hasan Bey geçecek. Hasan Bey de duruşuyla, yaşantısıyla, dindarlığıyla öyle enteresan bir zat ki halk arasında Şeyh lakabıyla anılıyor. Şeyh Hasan diye. İşte o Şeyh Hasan Efendi bu arkamda gördüğünüz Güdük Minareli kümbette yatmakta. Gelin görün ki o günlerde Anadolu'da birinci dönem Anadolu beylikleri ufak ufak yer etmeye başlamış. Yani Alparslan'ın Malazgirt Meydan Muharebesi'ni yaparken beraber savaştı insanlar. Hadi gelin şöyle bir yürüyelim. Güneş şuradan çok güzel vuruyor. Hem oraya doğru gidelim hem de konuşalım. Mesela o gün kimler var? Artuklular var. İşte Mardin merkezi, Saltuklular var, Erzurum merkezli. Danışmentler var, Tokat ve Niksar merkezli. Sonra Sökmenliler var, Ahlat merkezli. Başka? Sonra o günlerde Anadolu'da <clears throat> baktığımız zaman Mengücekliler var, Erzincan, Kemah merkezli. İşte o e, günlerde bu Anadolu Türkmen beyliklerini bir araya toplama faaliyetleri var. Diyorlar ki burada bulunan e, Danışmentli Beyliği var burada Sivas bölgesinde. E, Eretnaoğulları çok güçlü. Orta Anadolu'yu olduğu gibi ele geçirmiş. Eretnaoğullarıyla Mardin'den Kudüs'e kadar o bölgeye hükmeden çok önemli bir beylik var. Artuklular. Ben biliyorsunuzdur. Daha bir hafta oldu. Yani Kudüs'ten geleli ve Kudüs'te Artuk Bey'in kabrini aradım günlerce. Kudüs'te yatıyor. O gün Artuklu Beyliği ile Eretnaoğulları arasında bir ittifak kurulsun diye Hasan Bey, Eretna Bey'in oğlu Artuk Meliki'nin kızıyla evlensin arzu ediliyor. Gidiyor, Mardin'de düğün yapılıyor ve gelin hanım oradan büyük bir törenle alınıyor. Buraya Sivas'a Eretnaoğulları'nın başkentine getirilecek. Yolda Hasan Bey vefat ediyor. Hasan Bey'in ölümü yol boyunca bütün kervandan ve tabii ki müstakbel eşinden saklanıyor. Ta ki Sivas'a geldiklerini haber alıyorlar. Rahmetli Şeyh Hasan Bey adına, Eretna Bey'in oğlu adına bu arkamda görmüş olduğunuz türbe yani kümbet buraya inşa ediliyor ve buraya defnediliyor. Allah rahmet eylesin, bu büyük zat burada yatıyor. Kümbetin mimarisine baktığımız zaman buram buram Selçuklu koktuğunu göreceksiniz. Sivri külahlı gördüğünüz konik örtü sistemi, hemen altındaki fırınlanmış o turkuaz Selçuklu çinileri ve hemen altında da Gördüğünüz o yuvarlak silindirikten kare formundaki dört duvara geçilen, bizim bugün genelde Türk üçgenleri olarak adlandırdığımız tromplarla beraber yapı tamamlanmış oluyor. Eretnaoğullarını unutmamalıyız. Moğol enkazının arkasından Anadolu'da bize ait değerleri yeniden alevlendiren, yeniden Anadolu'yu biz yapan çok kıymetli bir beyliktir. Bir geçiş sürecidir ama her şeyle çok kıymetli insanlardır. Ne yapacağız? Demek ki Sivas'a geleceğiz. Sivas'a gelip Sivas'ın bu sultan şehrinin şahsında Eretnaoğullarını ve onun uzantısı olan Kadı Burhanettin'i yakından tanıyacağız. Hadi gelin bir de kümbetin içine bakalım. Bakın aşağı doğru iniyoruz. Neden? Demek ki Eretnaoğulları döneminde, yani günümüzden sekiz yüz sene evvel bin iki yüzlerde insanlar şu an bastığımız zemine değil, bu şu anki zeminden neredeyse iki metre aşağıya basıyorlarmış. Molozlarla yapılan yapılar yıkılıyor, yerine yenisi yapılıyor. Onlar bir yığın meydana getiriyor ve alttaki eski yapı yükseliyor. Evet, burası kripta kısmı. Yani e, asıl kabir odası burası. Normalde ne oluyor? Bizde kümbet geleneği var. Yani üst tarafta bir yapı var, alt tarafta ikinci bir yapı var. Altta gördüğümüz bu ikinci yapı cenaze odası diye adlandırılır. Biz sanat tarihinde bu odalara kripta diyoruz. Yeraltı odası. Dinen caiz midir? Sonuna kadar caizdir. Nasıl ki bugün hani bir kişi kabre konulduğunda e, üzerine küçük bir yeraltı odası meydana getiriyoruz. Ha günümüzde yapıldığı gibi bir defin yapılıyor. Ha da canlı yayındayım. Sonra görüşelim abi. Ya da ne yapılıyor? Cenazeler buraya bir tabutla, kefeniyle beraber konuluyor. Kapı mühürleniyor ve burası bir cenaze odası mantığında bu şekilde hazırlanmış oluyor. Yani Eretna Bey'in oğlu Hasan Bey'in cenazesi burada aşağıda. Peki üstte niye böyle ikinci bir oda var? Çünkü bizde bir anlayış var. Bir kişi bir yerde yattığı zaman ister ki benim üstümde insanlar namaz kılsın, dua okusun, Kur'an okusun, öğrenciler bir araya gelsin, ilim tedris etsin. Yani bu kümbetlerin bir eğitim vermiştir. Bir de üst kata çıkalım, bir de oraya bakalım. Geliyorum abi.
Evet, şu an kümbetin iç kısmına doğru bakıyoruz. Halit'ciğim şöyle bir alayım senden telefonu. Kısacık. Şöyle yakından göstereyim size içerisini. Evet. Bakın görüyorsunuz. Tabii kapalı. Bakın görüyorsunuz. E, hatta şöyle biraz daha yaklaştırayım. Tellerden içeriye doğru. Evet. Allah rahmet eylesin. Gördüğümüz gibi Alaaddin Eretna Bey ve Doğa Hatun'un oğlu. Bizi Kayseri'den izleyenler, Köşk Medrese. Geçen ay gitmiştik oraya biliyorsunuz. Köşk Medrese'ye gitmiştik. Orada periskop yayını yapacağım dediğimde, kapıya gittiğimde bize en az on beş yirmi kişi karşılamıştı orada. Sağ olsun vakıflar bize kapıyı açtılar ve güzel bir müjde verdiler. Birkaç ay içinde Kayseri'deki şu an huzurunda bulunduğumuz Hasan Bey'in babası Alaaddin Eretna ile annesi Doğa Hatun'un kabirlerinin de içinde bulunduğu Köşk Medrese vakıfların deposu olmaktan inşallah çıkacak, kurtarılacak diyeceğim, kimse kızmasın bana. Ondan sonra ne olacak? Ve orası artık bir müze olarak hizmete açılacak, açılsın da lütfen artık yani. Çünkü Sivas ve Kayseri'yi merkez edinen bu beyliği yakından tanımamız icap ediyor. Evet, Köşk Mahallesi'nde bulunuyor e, Kayseri'de. Biz şu an sizinle beraber Sivas'tayız. Halit'ciğim teşekkür ederim. Evet, bu görmüş olduğumuz Güdük Minareli bir yapı, yani Alaaddin Eretna ve Doğa Hatunoğlu Hasan Bey'in yapmış olduğu kümbet bir Eretnaoğulları eseri, bir Selçuklu mimarisi Sivas'ımızın göbeğinde hala duruyor. Bence Sivas'a bir ara yolunuzu muhakkak düşürün. Bir de sokak aralarında yatan alimler var. Sivas bir ilim, irfan ve kültür merkeziydi. Yani Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında Sivas'a gelip de Sivas Kongresi boşu boşuna yapılmadı. Nice alim buradaydı. Ve onun için Sivas'ın bu ilim, irfan, kültür ve manevi yönünü kesinlikle görmeliyiz. Yani buraya gelip Çifte Minare'yi, Buruciye Medresesi'ni, İzzettin Keykavus'un Şifayesini, Sahip Ata'nın Gök Medresesi'ni gördüğümüz gibi Sivas'ın başkentlik yapmış olduğu Eretnaoğulları'nı, Kadı Burhanettin'i, yani Timur için evet deriz, Sivas'a geldi, Sivas'ı yağmaladı, yaktı, yıktı ama Timur bile Sivas'taki eserleri görüp hayran kalmış ve ünlü tarihçi Aksarayi'nin ifadeleriyle sadece Gök Medrese'yi görüp hayretten parmağını ısıracak hale gelmiştir. Ama Sivas'ta düne kadar biz çok kötü şeyler yaptık. Sivas'taki tarihi eserleri ihmal ettik. Az önce Twitter'da fotoğraflarını paylaştım. iki yüz elli sene evvel bin yedi yüz elli sekizde yapılmış olan o muhteşem Numan Efendi Kütüphanesi'ni göz göre göre yıkıp el yazma kitaplarını yağmaladık. Yerinde bugün gıcır gıcır bir apartman duruyor. Numan Efendi'nin mezarı da yanda. Sağ olsun birkaç sene evvel belediye restorasyonuyla mezarlar kurtarıldı.
Yani o insanlar için yapılacak çok şey var. Önce onların torunları olduğumuzu, ikinci olarak onların bıraktığı eserlerin farkında olmak, sonra da sahip çıkmak. Sivas'ın bize anlatacağı o kadar çok şey var ki. Hasan Bey'in ruhlarına fatihalarımızı gönderirken inşallah hepinizi Sivas'a davet ediyoruz.